Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün inşallah Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinin ismiyle alakalı konuşacağız. Tabi Bakara e, Arapçada düve, e, erkek buzağı manasına geliyor. Bakara suresi iki yüz seksen altı ayet. E, Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi. Peki bu kadar büyük bir sure ve Kur'an'ın en büyük suresine buzağı ismi neden verilmiş olabilir? Yani buzağı neden bu kadar e, önemli ve koca bir sureye bu isim nasıl verilebilir? Şeklindeki sualin cevabını okuyacağız inşallah. Bu suale en güzel cevap veren, en tatmin edici şekilde ve Kur'an'ın birçok düsturunu açıklayan e, eserden okuyacağız inşallah. Tabi birçok tefsir var. Mesela Zemahşeri tefsiri var. Gerçi Mutezile tefsiridir. Fakat tefsirlerin e, anası olarak kabul edilir. Belagat kaydeleri vardır. E, Elmalı Hamdi Yazır'ın Haddini, Kur'an Dili e, eseri var. E, İbn Kesir'in tefsiri var. Birçok tefsir var. Fakat bu tefsirlerin içerisinde e, bu konuya bence, benim düşünceme göre en güzel cevap veren eser e, Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler eseri. İsterseniz e, bu ders biraz uzun olacak. Bu dersi yaparken siz de tavs- e, takip edebilirsiniz. E, yirminci sözde çok güzel bir örnekle, çok güzel ifadelerle Bediüzzaman Hazretleri bu surenin tefsirini çok güzel bir şekilde açıklamış. Bugün inşallah oradan okuyacağız. Soru çok güzel. Sorunun cevabı da çok güzel. Aslında soru üç şekilde geliyor. Şu şekilde isterseniz direkt başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izkulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Şimdi bu ilk ayet. Yani biz meleklere secde edin dedik. Fakat e, şeytan secde etmedi. Ondan sonra hep secde etti. E, İblis hariç diyor. İnna Allaha ye'murukum en tezbehu bakara. Muhakkak ki Allah size emrediyor bir ineği kesmeyi. Yine bu işte esas bizim bugün okuyacağımız yer burası. Yani ineği kesmek gibi bir hadise neden bu kadar önemli? Yani neden Kur'an buna bu kadar ehemmiyet vermiş ve bu surenin ismini Bakara koymuş? Soru zaten gelecek birazdan. Sonra diğer bir ayet geliyor. Sümme kasat kulubukum min ba'di zalike fiha kel hicare ev eşedde kasfe. Sonra onların kalpleri katılaştı. Taştan daha katı bir hale geldi. Bununla alakalı bir soru var. İsterseniz biz ilk soruyu okalım. Bir gün şu ayetler okunurken İblisin ilkaatına karşı Kur'an-ı Hakim'in üç feyzinden üç nükte ilham edildi. Vesveselin sureti şudur. Şimdi ilham manası var. Bu ilhamı ayrı bir konuşuruz. İlham edildi diyor. İlham nedir? Vahiy ile farkı nedir? Şeklindeki sorulara başka bir e, vakitte inşallah konuşuruz.
Şeytan şu şekilde bir soru sormuş. Dersiniz ki Kur'an mucizedir. Hem nihayetsiz belagattır. Yani az sözde çok şeyler ifade eder. Hem umuma her vakit hidayettir. Hem de herkese hidayettir. Halbuki şöyle bazı Hazreti Cüziye'yi, yani bazı cüzi hadise, basit hadiseleri tarihvari bir surette, yani tarihi bir surette tekrar etmekte ne mana var? Bir ineği kesmek gibi bir vakayı cüziye, cüzi bir vakayı o kadar mühim tafsilatlı, yani bir inek kesiliyor, işte şöyle olsun böyle olsun, rengi şu olsun, bunun ne anlamı var yani bu kadar uzatmanın şeklinde. Hatta o sure-i azimeye de, o büyük sureye de El-Bakara tesmiye etmekte ne hikmet var? Sorunun birisi bu. Hem de şimdi Adem'e secde muhabbeti vardı ya, şimdi onu söyleyecek. Ayetteki Adem'e secde olayı. Adem'e secde olan hadise ise, yani Hazreti Adem olan secde sırf bir emri gaybidir. Yani gaybi bilinmez bir olaydır. Ona akıl yol bulamaz, akılla gidilemez. Kavi bir imandan sonra ancak izan edilir, yani yaklaşılır, sağlam bir imandan sonra ancak Hazreti Adem'in meselesi anlaşılabilir. Halbuki Kur'an umlu, umum ehli akla ders veriyor. Bütün akıllara ders veriyor. Çok yerlerde efele yakilun, yani hiç akletmez misiniz der, akla eder. Hem de en son bölümdeki var ya, e, kalpleri taştan daha katı hale geldi. Bazı taşlar vardır dağlardan yuvarlanır şeklinde bir örnek var. Hem taşların tasadüfi bazı haleti tabiyesinde ne ehemmiyet var ki bunu beyan etmekte ne hidayet var. Yani taşların böyle garip şekilde düşmesine, tesadüf şekilde düşmelerinde ne hikmet var şeklinde böyle bir sual sordu diyor. Şimdi hepsini okursak çok uzun gidecek. Biz bugün sadece Bakara suresine verilen <clears throat> e, isimle alakalı konuşacağız. Şimdi önce bir e, giriş yapacağız. Bakın bu çok önemli. E, yani benim tavsiyem videonun sonuna kadar izleyin. Çünkü buradaki e, konuda anlayacağımız şey bizim umum Kur'an'da birçok meselede e, kullanacağımız ve ayetleri anlama noktasında bize çok büyük faydasını göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi Kur'an-ı Hakim'de çok hadisatı cüziye vardır ki her birisi arkasında bir düstur külli saklanmış bir kanun-u umuminin ucu gösteriliyor. Yani cüzi hadiselerden, yani bildiğimiz cüzi basit hadiselerden veya ufak hadiselerden büyük bir düstur ortaya çıkıyor ve bir kanun ortaya çıkıyor. Şimdi bir hadise var, küçük bir hadise, bundan umum bir olay ortaya çıkıyor. Zaten birçok kişinin Kur'an'daki mesela deistlerin ya da ateistlerin anlamadığı nokta zaten Kur'an'a bakış açılarındaki nokta bu. Yani o hadiseden çıkacak külli hadiseyi anlamıyorlar. Yani bu yani böyle bir hadise neden var? Şimdi anlatacak ve biz bu hadisenin bu asra bakan veçesini ve insanlardaki hastalığı da göreceğiz. Şimdi şu şekilde söylüyor. Mısır Kumustanı Sahra-i Kebir'i bir parçası olduğundan Mısır Büyük Sahra Çölü'nün bir parçası. Nil-i Mübarek'te o cehennemnüma olan e, çölden geçiyor. Orayı tarla hükmüne getirmiş. Yani orada bir sürü şey yetişiyor Nil sayesinde.
Ve cennet misal bir mevkide bulunmuş. Yani cennet misale çeviriyor Nil sayesinde. Ve felahatı ve ziraati, felahat dediği burada çiftçilik. Hani Adanalılara fellah diyorlar ya, o çiftçi manasına geliyor. Ahalisini pek mergup bir surete getirmiş. Yani sürekli iştigal ettikleri ziraat haline gelmiş. Ve sekenesinin seciyesine, yani oradaki sakinlerin karakterine öyle bir e, içerisine işlemiş ki ziraati kutsiye, yani ziraati kutsi hale getirmiş, tapılacak bir şey haline getirmiş. Onun vasıtası olan sevir ve bakarı, yani öküz ve ineği mukaddes, belki mabut derecesi çıkarmış. Yani ona vesile olan inek, öküz gibi hayvanlar tapılacak seviyeye gelmiş. Hatta o zamandaki Mısır milleti Sevre, Bakara ibadet etmek derecesinde bir kutsiyet vermiş. Hatta ibadet ediyorlarmış ineğe ve öküze. Şu anda da Hindistan'da buna benzer bir şey var. İşte o zaman da Beni İsrail dahi o kadar da neşet ediyordu. O terbiyeden hisse aldıkları İcil meselesinden anlaşılıyor. Yani Kur'an'daki İcil meselesinde o dönemdeki İsrailoğulları orada yaşıyorlardı ve ineğe ve e, öküze tapıyorlardı. Şimdi bizim buradan alacağımız hisse ne? Şimdi Kur'an bunu anlatacak. Koca bir sureye Bakara suresi diyecek. Şimdi oraya geleceğiz. İşte Kur'an Hakim Hazreti Musa Aleyhisselam'ın risaletiyle, Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğiyle o milletin seciyelerine girmiş, karakterine, istidatlarına, kabiliyetlerine girmiş, işlemiş olan o bakarperestlik, yani e, ineğe tapma, öküze tapma mefkuresini, fikrini kesip öldürdüğünden bir bakarın e, zebhi ile ifham ediyor. Yani onun kesilmesiyle. Yani öyle artık putlaştırmış ki kendileri için artık inek put derecesinde, Allah keseceksiniz diyor. Niye? Çünkü siz ilahınızı kesiyor. Yani ilah ettikleri şeyi kestiriyor. En sevdikleri şeyi kestirerek onların mefkuresini aslında kesiyor. Aslında orada ineği kestirmiyor. Onların mefkuresi, fikirlerine yerleşmiş olan putperestliği kestiriyor. Hatta onlar diyor ya, nasıl olsun nasıl olsun uzatıyorlar ya Kur'an-ı Kerim'de, işte şöyle mi olsun, tüy ne renk olsun, şey ne renk olsun, bırakamıyorlar. Yani öyle bir bağlanmışlar ki bırakamıyorlar. Hatta bundan sonra e, bu hadisedeki cüz'i hadiseyle külli bir düstur ortaya çıkacak. Burası çok önemli. Her vakit herkese gayet lüzumlu ders hikmet olduğunu ulvi bir icaz ile beyan ediyor. Şimdi burada bizim çıkartacağımız düstur ne? Şimdi bizim de e, sevrimiz var. Yani bu asırda da insanların e, öküzü var, ineği var. Yani sen eğer paraya tapıyorsan, para senin kutsiyetse onu keseceksin. Senin putun ne? Şöhret mi? Senin putun e, makam sahibi olmak mı? Senin putun neyse onu keseceksin. Onu kestiğin zaman işte o zaman tevhid ehli olabilirsin. Şimdi cüzi hadiseden külli bir düstura ulaşmış olduk. Şimdi burada da ilginç olan başka bir nokta daha var. Şimdi e, Hazreti Musa Aleyhisselam o on emri almaya gittiği zaman e, döndüğünde İsrailoğulları bir buzağıya tapıyor. İşte o buz, altın bir buzağı yapılıyor. Hatta o buzağdan bir ses geliyor. E, Tevrat'ta bunu şu şekilde anlatır. Onun e, Hazreti Musa'nın yardımcısı Hazreti Harun'un yaptığını söyler. Yani bir peygamberin put yaptığını söyler. İlginçtir. Kur'an-ı Kerim e, kolay kolay isim vermez. Fakat burada isim verir bu meselede. Çünkü bu mesele önemlidir. Kur'an-ı Kerim verdiği isimlerin muhakkak bir manası vardır. Düşünün, şöyle düşünün. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hani e, Kur'an-ı Kerim'i kendisi yazdı diyenler var ya, altı yüz sayfalık Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'de yaş döneminde yaşayan iki kişinin ismi geçer sadece. Birisi e, Ebu Leheb'in ismi geçer Tebbet suresinde. Birisi Zeyd'in ismi geçer. Ki hatta bundan dolayı Kur'an'da Zeyd ismi geçtiği için e, darb-ı mesel gibi olmuştur. Yani örneği hep Zeyd'den verirler. Zeyd'in katibin, Zeyd'in alibin gibi belagat kitaplarında Zeyd geçer. Düşünün, bu kadar yüz bine yakın sahabe ve bir yaşanmışlık var. Fakat Kur'an-ı Kerim'de sadece iki isim geçiyor. Bulunduğu dönemle alakalı. Ya bu da çok ilginç bir şey. Peygamber Aleyhisselam bulunduğu dönemle alakalı sadece iki kişinin ismi geçiyor. Şimdi burada da e, bu ineği kesme ve tap, e, inek, ineğe tapma hadisesinde de e, Kur'an-ı Kerim isim verir. O ineği yapan kişinin Samiri olduğunu söyler Kur'an-ı Kerim. Belagat da söyler ve Samiriyun der. Neden Samiri der biliyor musunuz? Çünkü Tevrat'ta söylenen Hazreti Harun'a atılan iftiranın yalan olduğunu söyler Kur'an-ı Kerim. Hayır der. Bir peygamber put yapamaz. Onu yapan Samiriyun der. Yani Samiri putu yapmıştır der. Ve Kur'an-ı Kerim'de e, anlatan diyorlar ya işte Tevrat'tan, elbette ki Tevrat'ta da geçiyor aynı hadiseler, birçok şey. Fakat Kur'an-ı Kerim Tevrat'ın ve İncil'in yaptığı, söylediği, e, gösterdiği bütün hataları tek tek düzeltir ve onlardan çok farklı anlatır. Çünkü bir peygamber put yapmaz. Ama Tevrat'ta o şekilde geçiyor. Kur'an bunun Samiri olduğunu söylüyor. Bizim buradaki Bakara suresine Bakara isminin verilmesinin en büyük sebebi tevhide ulaşmaktır. Tevhid Kur'an'ın ana maksadıdır. Ve ana maksadı olduğu için onlar o zaman nasıl ki bir bakara yani buzağıya veya bir öküze tapıyorlardı. Allah onlara o buzağı kestirerek tevhide ulaştırdı. Biz de bu asırda taptığımız neyse, kalbimiz neyle bağlanmışsa onu ancak onu kalbimizden kesip atarsak tevhide ulaşabiliriz. Yani Bakara suresindeki bakarın yani ineğin kesilmesi hadisesi tevhide ulaşma hadisesidir. Teşekkür ediyorum.